Yakışıklı.
Aa!
Atayım seni gideceğin yere.
Sen alışverişe gitmedin mi?
Evet gitmiştim de kızları bıraktım şimdi eve. Sonra dedim ki kocama geleyim şoförlük yapayım. Çünkü o çok güzel jestler yaptı bugün.
Teşekkür ederim de yaptı demeyelim. Daha çok yaptırıldı.
O zaman biraz daha şansımı zorlayayım mı? Biz alışverişlerimizi yaptık. Hazır mısın akşama?
Aman aman yapma ya. Bak bu kadar da fazla Süreyya valla. Bak garip bile geldi. Üzerime fazla gelmemesi gerektiğini anladı yani adam.
Garip Bey mi geldi? Bak ne kadar düzgün adam Faruk.
Reklam yapma. Reklam yapma. Tamam mı? Anladık. Hoş adam, güzel adam. Tamam. Reklam yapma.
Tam tahmin ettiğim gibisin vallahi. Hadi gel seni gezdireyim. Biraz tur attırayım sana. Şöyle biraz gevşersin, rahatlarsın. Akşama sakin bir Faruk lazım değil mi? Hadi sevgilim anneni üzmeyelim. Vallahi borçluyuz bunu kadına.
Ya ben niye bu adam eve giremez, girerse cesedimi çiğnemesi lazım falan diyemiyorum.
Çünkü işe yaramıyor. Eve giren giriyor her zamanki gibi. Hatta o zaman daha da tutkulu oluyor biliyor musun? Çünkü ulaşamıyorsun ya böyle aşk daha da büyüyor. Aslı ile Kerem gibi, Leyla ile Mecnun gibi.
Oğlum deli misin ya? Hı? Deli misin sen? Şu elektriği nasıl alacaktın sen?
Buyurun efendim, arabaya binin ben size göstereceğim.
Gel göster bakalım nasıl alıyorsun sen bu elektriği.